Çıkabilirsin Teğmen.
Yetmedi mi bu saçmalık? Hı? Beni kelepçeleyip karargaha getiriyorsun. Adi bir suçlu gibi davranıyorsun. Hı?
Değil misin?
Ne biçim soru bu?
Peki. İzle o zaman. İlk görüntü. Turan Birliği Komitesi Kırgız Sekreteri Bars Toktabay. Bir otel çıkışı. Senin tarafından suikaste uğradı. İkincisi. Kontrol noktası. Azerbaycanlı askerlerle çatıştın. Bir asker şehit. Üçü de yaralı.
Bu ben değilim. Bir yanlışlık olmalı. Bu ben değilim. Görüntülerle oynanmış.
Ne görüntülerle oynanmış olmalı, sen değilsin. Peki kendi gözümüzle gördüklerimize ne diyeceksin Göktürk? Köylerine dönmeye çalışan Azerbaycanlı Türklerin konvoyuna saldırdın. İki Türk askerini tuzağa düşürdün. Benim iki askerimi kaçırdın sen. Onlara işkence edilmesini seyrettin. Yüzbaşı Bozkurt ve Astsubay Karaca'yı öldürmek üzereydin. Eğer ben zamanında yetişmeseydim o iki Türk askerinin kanı da ellerinde olacaktı.
Bu ben değildim, anlamıyor musun?
Yeter artık! Hala nasıl inkar edebiliyorsun? O sendin Göktürk. Seni ben gördüm, ben kendi gözlerimle. Kanlı canlı karşımdaydın. Şimdi kalkmış gözlerimin içine baka baka nasıl bu kadar rahat yalan söyleyebiliyorsun sen?
Bu ben değildim, anlamıyor musun?
Dinle. Kırgızistan'daki otelden çıkarken yaklaşık bir ay önce kaçırıldım. Kendime geldiğimde kamuflajlarım üstümdeydi ve ellerim ayaklarım bağlanmıştı. Etrafta Fransızca konuşan adamlar vardı. En sonunda da bir, bir kadın vardı. Turan Birliği ile ilgili etkinliklerle ilgili sorular sordular. Sanırım niyetleri Turan Birliği'nin oluşumunu engellemekti.
Turan Birliği'nin oluşumunu engellemek öyle mi? Sen yaptıklarında bunu başarmak üzereydin zaten.
Ya sen neden anlamak istemiyorsun? Ben değildim diyorum. Turan Birliği ile ilgili bu kadar çalışmışken neden böyle bir şey yapayım? Belli ki birini estetik yapıp beni yakaladıktan sonra ortaya sürmüşler. Başlarındaki o kadın bana İlyas'la Bozkurt'u nasıl kaçırdıklarını izletti. Onlar beni kurtarmak için gelmiş.
Bu kadının bir ismi var mıydı peki?
Bilmiyorum.
Tabii. Bir ay. Bir ay onların elindeydin ve bunu bilmiyorsun öyle mi?
Yeter! Bu ben değildim diyorum. Bana ne izletirsen izlet. Ne söylersen söyle. Ben suçlu değilim.
Komutanım, size bir konu arz etmem gerekiyor.
Geliyorum. Bahsettiğin kadın bu mu?
Evet. Evet bu o. Bu o. Yakaladınız mı?
Henüz değil. Adı Yeva. Bilmiyorsun ya tanıştırayım dedim.
Onu yakaladığınız zaman gerçeği anlayacaksınız. Ha bu arada bir adam daha vardı. En tepedeki, onları yöneten kişi.
Onun da adını bilmiyorsun tabii.
Hayır. Ama o babamı tanıyordu.
Gündüz Göktürk'ü tanıyordu.
Seninle iş yapan birisinin seni araştırmış olması çok doğal. Değil mi?
Bu daha ne kadar devam edecek albay? Hı? Beni suçlamayı daha ne kadar sürdüreceksin? Biz Kuleli'de birlikte okuduk. Aynı yemini ettik. Aynı hayali kurduk. Yıllarca aynı ekmeği bölüştük. Aynı yatakhanede uyuduk. Biz birlikte savaştık. Buradaki herkes benim hain olduğuma inansa bile senin, senin Göktürk öyle bir şey yapmaz. Ben Göktürk'ü tanıyorum demen gerekirdi.
Biz duygularımızla hareket etmeyiz. Edemeyiz. Bunu en iyi senin bilmen gerekir.
Ama burada benim onurum ve şerefim söz konusu.
Onur ve şeref ha. O zaman bunu bütün o eylemleri yapmadan evvel düşünecektin.
Ben yapmadım.
O zaman bana tek bir mantıklı şey göster. Tek bir şey. Lanet olsun Göktürk. Tek bir şey göster bana. Bak, sana inanmak istiyorum. Ama yok. Elimde bunlardan başka bir şey yok. Bu lanet olası kanıtlardan başka bir şey yok elimde. Sen bunları yaptın. Ve geride bıraktıklarını hiç düşünmedin. Aklına hiç baban geldi mi? Onur ve şereften bahsediyorsun ya. Onun onuru ne olacak? otuz yıl şerefiyle Türk ordusuna hizmet etmiş emekli Albay Gündüz Göktürk'ün onuru ne olacak? Adam yıkıldı. Buraya her geldiğinde omuzları daha da çöktü. Sen onu yüzüstü bıraktın diye. Göktürk, sen onu yüzüstü bıraktın. Bütün acıyı tek başına taşımak zorunda bıraktın sen.
Babam bana inanır.
Babam benim hain olmadığımı bilir. Babam bana inanır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.